Maryam Haeri podyumda.
Now I'm gonna tell my mama that I'm a traveler. I'm gonna follow the sun. Now I'm gonna tell my mama that I'm a traveler. I'm gonna follow the sun. Now I'm gonna tell my mama that I'm a traveler. I'm gonna follow the sun. Don't stop, I gotta move, keep moving on, moving on. I'm never gonna stop. Now I'm gonna tell my mama that I'm a traveler.
Hoş geldin Meryem.
Hoş bulduk. <laughs> Nasılsınız?
Dünden sonra gerçekten iddialı bir takım hareketlerle buradasın.
Evet. <laughs> Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Havuz başında bir kokteyle gidiyorum.
Peki. Gel bakalım. Havuz başına bir kokteyl. Alışamadınız mı daha? Hiç sohbet etmiyor musunuz Meryem'le? Dilara?
Anlayamadım.
Yani <laughs> bir şey demedim. Hani insanın kulağı bir alışıyor kelimeleri kullanış biçimine.
Problem değil.
Hiç konuşmamışsın.
Üstelik kepçeyim, nasıl <laughs> anlayamadım bilemiyorum.
O zaman yorum yap.
Evet. Yapayım. Elbiseni beğendim. Ayakkabılarınla birlikte güzel olmuş. Fakat çantan, elbisen ışıltılı, çantan ışıltılı. Güzel olmadı. Çok fazla oldu. Saçını topuz yapman, bilmiyorum. Topuzu sevmedim. Kahküllerini toplamalıydım bence. Ben kahküllerinin olduğu yeri ve kesim şeklini beğenmiyorum. Zaten içeride de bunları konuşmuştuk.
Evet.
Ortalama gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Neslihan.
Elbisenin materyalini sevdim. Şöyle bir şey var. Ben derin bir sırt dekoltesinde daha çok o zaman elbiseyi uzun seviyorum. Ya da göğüs dekoltesinde ne bileyim kısa seviyorum. Yani bir yerden bir yerden dekolteyi sadece bir yerde toplamayı beğeniyorum daha çok. Yoksa elbise, yani sana şöyle baktığım zaman ayakkabını da elbisene uyumlu buluyorum. Sadece çantanın da pullu olmamasını isterdim. Belki düz bir çantayla daha iyi görünebilirdi.
Evet.
Öyle.
Ha?
Hiçbir şey takmadım. O yüzden bunu abartlı biraz <clears throat> aldım.
Aha.
Merve son yorum.
Ben elbiseni beğendim, modelini falan yani en sevdiğim dekolte sırttır benim de. Ama hani evet çok fazla ten. O beni rahatsız etti. Yani açıkçası ben bir çok belki çok inanılmaz saçma ve yanlış ama nedense çok kapalı bir böyle bot, yüksek topuklu bir bot istedim onun altında. Böyle saçlarını falan biraz daha dağınık, daha böyle hani onu sporlaştıracak bir şeyler istedim.
Ayaklarına bak.
Olabilir. <laughs>
İster mi? <laughs>
Hazır mısın?
Hazırım.
Bol şans, geçebilirsin.
Hazır şu manzara
Hazır mı?
Evet.
yaşanmışken şuradan 2-3 tane bir şey izleyebilir miyiz lütfen?
Bu sefer korktu.
Susun ya. Susun.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
İyiyim. Ne oldu? Hoş geldin Meryem.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın bugün?
Daha iyiyim. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de.
<laughs>
Teşekkür ederim. Çok güzel uyudum bugün. Gayet mutluyum.
Teşekkürler. Ben mi güzel olmuşum? <laughs> Ne dediniz?
Yok, ben çok güzel uyudum dedim.
Aa, iyi.
Gayet mutluyum. Sen güzel olmamışsın.
<laughs> Yeni mi?
<laughs> Çünkü elbisen bana çok hareketli geldi. Çok böyle disko topu, anladın mı? Çok büyük payetleri.
<laughs> Diskotop.
O yüzden pek hoşlanmadım elbisenden ve onu o rugan ayakkabı ve parlak çantayla kombinlemen doğru değil. Daha farklı olmalıydı. Daha düz ve parlak olmayan şeyler kullanmalıydın. Söylenecek bir şey yok. Zaten 3 parça var üzerinde. <laughs> Bu kadar. Tarz değilsin.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Meryem.
Hoş bulduk Kemal Bey. Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Allah'a şükür.
İyisin. Belki iyi hissediyor olabilirsin ama iyi görünmüyorsun.
<laughs> Evet, biliyorum.
Yani bu elbise çok demode.
Ya gerçekten mi?
10 sene öncenin elbisesi bu. 10 sene önce bu yarışma olsaydı ve sen burada olsaydın tarz alırdın.
10 sene mi?
10 sene.
<laughs>
Yani sen küçükken.
Oo.
Yani hani abiye dendiğinde tabii ki pullar, payetler akla geliyor ama bu akla gelecek en son pul.
Gerçekten abiye giymedim hayatımda.
Buraya bir gelen de ben abiyede iyiyim arkadaşım desin ya. Hepsi diyor ki ben abiyede kötüyüm, ben beğenmiyorum, ben abiye değilim.
Çünkü Niran Yalaz'ın sponsoru iyiydi.
Niran.
Ha?
Niran çok iyiydi
Seçiyordu.
Öyle mi?
abiyelerden.
Kendisi seçiyordu hepsini.
Çok iyi. Aynen öyle. Niran çok iyiydi.
Evet, bir Niran vardı, Allah yukarıda, onun hakkını inkar etmeyelim.
Seviyordu.
Aynen öyle.
Evet, iyi giyiniyordu.
Onun dışındaki herkes bir abiyeyle bir sorunu var. Travması var adeta. Nedir yani bu abiyeyle alıp veremediğiniz? Dilara mesela.
<laughs> Yani bakın ben annem ve kız kardeşim için çok sık alışveriş yaparım.
Sevmiyoruz.
O yüzden çok yer gezerim, bakarım, araştırırım. Ve o kadar güzel, o en basit zincir mağazalarda bile o kadar güzel abiyeler var ki siz bunu görüp nasıl almıyorsunuz diye merak ediyorum. İlla ki bir haute couture yapan bir yere gidip abiye diktirmenize gerek yok. Piyasada çok güzel abiyeler var.
Nerede?
Piyasada
Etrafta.
Markete,
Piyasa.
şu an olan
Aa, okey.
dışarıda.
mağazalarda bir sürü abiye var ve hepsi birbirinden güzel.
Ben hiç zaman girmedim mağazaya abiye.
Değişik modeller filan. Yani oradan onu sizin radarınız seçmiyorsa sizde bir sıkıntı var demektir.
Alamadım.
Bunu abiye ile sıkıntısı olan herkese söylüyorum. En başta Dilara'ya. Duygu sana da gelebilir.
Üzüm üzüme baka baka kararırmış.
Yani bunun için sponsora da gerek yok. Sadece birazcık saksıyı çalıştıracaksınız.
Tamam.
Birazcık moda dergisi karıştıracaksınız. Birazcık araştıracaksınız.
Söz.
Sevmedim elbiseni.
Tamam. Teşekkür.
Kahkülünü de sevmiyorum.
<laughs> Biliyorum.
Keşke onu kaldırsaydın, topuzunun arasına karıştırsaydın.
Değiştiriyorum. <laughs> Evet. Aynen.
Beğenmiyorum. Kaşlarını da kalınlaştırmanı istiyorum.
Gerçekten bana yakışmıyor. Çok böyle yapıyor bana.
Yakışır. Bir çıt daha kalınlaşması lazım. Bu incelikteki kaşlar seni olduğundan yaşlı gösteriyor. Biraz daha kalınlaştırırsan daha genç görünürsün.
Hı. Bir defa yapıyorum. Siz bakın.
Ben kalınlaştırayım sana bir ara.
Çünkü çok kötü. Tamam.
Eski make-up artistlerden kim kalmış?
Bir sen bir ben.
<laughs> Tarz değilsin Meryem.
Teşekkür ederim.
Meryem hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Meryem, bu elbise doğru bir ayakkabı ile ve doğru bir üst blazer ceket ile abiye ve modern durumda götürebilirim. Çünkü bu 80'ler, üzerindeki 80'ler, payetler çok moda bu sene. Keşke böyle yalnız bırakmasaydın onu. Böyle blazer bir ceket, siyah blazer ceket, elbisenin boyuna kadar giyseydin, altındaki butiler giyseydin ama çok sade, hiç böyle fermuar zımbalar olmayacak, simsiyah, çok çok daha iyi olabilir.
Siyah blazer ceketim.
Saçına gelince, saçını böyle ne bileyim, düz bıraksaydın bence daha iyi olur. Çünkü topuz şu anda bu <laughs> elbise daha şey yaptı, daha
Evet. Aynen.
Ne yaptı? Allah aşkına.
Anlatsana.
modern görünmüyor. Dümdüz fön yapacaktın, öyle olmalı. Deri ceket bile giyebilirdin bunun üstünde.
Herkese deri ceket giydirdi yıllardır.
Allah kahretmesin.
Allah kahretmesin. Düş artık.
Bitmedi o deri ceketler.
Bırak şu deri ceketi.
Bu elbise Modern durumda sokmalısın. Tek başına yalnız bırakmalısın. Benim melekler beni yalnız bırakmıyor hiçbir zamanda.
Asla.
Sen de o elbise yalnız bırakma.
Katiyen.
Tamam mı?
Tamam.
Güzel görünüyorsun, kötü değilsin ama eksiklerin var. Karar veriyorum. Tarz değilsin.
Ay, teşekkür ederim. <laughs> Gideyim.